Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hem bizim yeni evimizi hem de yazlığımızı size tanıtmak istiyorum. Bu arada öncelikle bir tane açıklama yapmak istiyorum. Ben bayağıdır P K X D videosu atıyorum ve bunun farkında değilim. Artık bayağı bir Toca Life videolarına devam edeceğim arkadaşlar. Her gün bir tane video gelecek. Ama fazla izlerseniz her gün iki tane video, bazenleri iki tane video gelebilir. Bilmiyorum. Ee, şu an günlerden ne? Cumartesi. Ama siz bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz? Biliyor musunuz? Cumartesi günü de, şu anda da atabilirim ama bilmiyorum. O videonun üzerinden bir şu anda daha yeni bir tane video paylaştım da. O videonun üzerinden birkaç saat geçsin. beş saat geçsin öyle paylaşan beş saat. Çünkü beş saat iyi bir şey yani beş saat geçmesi benim için çok önemlidir. Tamam, bugün iki tane video atıyorum nokta. Çünkü bayağı da Toca Life videosu atmadığım için kendim haftalarımı yüklemek. İşte. Türkçem gitti. Tamam, şimdi bunu kıyafetin... Ay bunu her zaman bunu giyiyorsun ya. Başka giy. Aa bu güzel. Bunu giy. Hadi gidelim Askot'a. Bu arada tek yine kalemimle oynuyorum. Elimle mi devam edeyim, kalemimle mi devam edeyim bilmiyorum şu an. Ve yorumlara yazın da diyemiyorum. Ay. Ay. Neyse tamam. Başlayabiliriz. Çok şey gibi oldum. Hani böyle anneymiş gibi oldum ama ablayım ben. Heh, geldik böyle. Kapımızın ding dong ding dong. Buraya oturma yeri koymadım. Canım istemedi. Buraya sizin güzel <laughs> mektuplarınız. Sizin güzel mektuplarınız. Ben böyle videoyu biraz paylaşmamıştım burada. Bayağıdır paylaşacağım paylaşacağım diyorum. Paylaşmıyorum. Siz de bana... Ay ne oldu yine? Buraya giriyor her zaman biliyorsunuz zaten videolarda arası karşımıza çıkıyor. Neyse bu evimi beğendiniz mi bilmiyorum ama beğenenler like attı bile. Evet, burası da asansör, burası da şey. Bu arada TikTok'tan da beni takip edin. TikTok hesabım Esilapink dört. Sonra burası da salon. Ay. Ya gidemedim salona. Burada ikili koltuk tercih ettim. Neden? Çünkü bir tanesinin içine sadece iki kişi oturabiliyormuş. Ben bunu sonradan öğrendim. Sonra burada böyle PlayStation falan oynasınlar diye bir şeyler almıştık. Kol falan filan falan. Ara sıra abim geldiğinde e, kuzenim, erkek kuzenimle oynuyorlar. Buraların işleri bu şekilde işte. Burada kaplar var. Burada şunlar falan filan. Yukarıda bir tane tenceremiz var. Sonra buzdolabımıza gelelim. Böyle bir şeylerimiz var. Şunları nasıl yapsın, bunu nasıl yapsın diye soracaksınız. Yani ben bilmiyorum. Hatırlamıyorum şu an.
Gidelim. Gidemedik. Heh, gittik. Git. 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 Yumurtam sıcak. Hı. Tamam, şimdi zaten iki tane evi keşfedeceğiz. Ondan dolayı hem biraz hızlıyım, hızlı olmaya çalışıyorum, hem de birazcık böyle elimle devam edeceğim arkadaşlar. Özür dilerim. Elimle mi devam etsem kalemimle mi bilmiyorum. Neyse. Kalemimle devam edeyim. Ben bu videoyu kalemimle çekeceğim. Neyse. Burası böyle bir o kadar bir ses geliyor ki kötü kötü. Parmağımla devam etmek zorundayım <laughs> diye ses çekemem şu an. Çok kötü ses kalitesini bozuyor zaten. Size az önce duyurtmak istedim ama inşallah duymuşsunuzdur arkadaşlar. Çünkü benim anlatmak istediğim şeylerin hepsini bazılarını duyamıyorsunuz. Neyse. O ses öbür videomda da kalitesizlik yapmıştı zaten. Bu videoda sadece alt katta kullandım ve çıkan sesler için de özür dilerim. Bir daha kullanmayacağım o kalemi. Neyse, devam edebiliriz. Buraya geliyorsunuz. Burada bir tane havuzumuz var. Çok güzel bence havuz. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Burada da yatak alanım, böyle başucularıma telefon ve tabletimi koydum. Altlarında da yine sarı bir tane sehpa var böyle. Burası da benim şey odam, böyle giyineceğim, giyineceğim alanım. Giyinme odası yaptıracaktım. Tam ağzımı açmışken söyleyeyim. Giyinme odası yaptıracaktım ama e, yerim kalmadı. Yani siz biraz sonra göreceksiniz. Sürpriz bir yer yaptırdım arkadaşlar. Gerçekten sizi biraz meraklandıracağım. Kameramız. Yeni kameram. Yeni kamera aldım. <laughs> Bu arada öbür kameraları attım artık, yeterdi. Bunu da şimdi yani yeni aldım her şeyi. Her şeyi dün aldım arkadaşlar. Ee, bazı şeyleri aldım. Aha bakın. O bizim köpeğimiz Mia vardı ya. Mia'yı kimse istememiş. Ben de Mia yerine bir tane Mia, bu kedinin de ismi Mia ama bir tane kedi aldım. Hiç kedimiz sahiplenmemiştik. O kediye de ilk evi aldığımızda almıştık. Şeker yine bizimle. Merhaba de Şeker. Merhaba. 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 Neden kızgınsın böyle? Bakalım bugün. En sevdiğim atıştırmalığı vermediniz bana. Küstüm size. Tamam yeter Şeker. Tamam, şaka yapmıştım, hadi bay bay. Kardeşim odana geldik. Odamı ben tanıtayım. Ay yaptırdım yanlışlıkla. He, odamı ben tanıtacağım. Evet arkadaşlar, bu benim odam. Burada belişim var. Burada da en sevdiğim oyuncağım. Burada slime'larım var. Burada giyinme kıyafetlerim falan filan var. Burada telefonum var. Burada tabletim var. Masanın üstünde ders falan çalışıyorum. Burada Hello Kitty'm var. Yanında sayfam var. Ne için kullanacağımızı anlamışsındır amacına. Neyse ben uyuyacağım. Tamam. Şimdi arkadaşlar biz yazlığa gidelim. Ama ben ne giyineyim? Bunu giyineyim. Bunu giyineyim. Aman. Bunu giyineceğim. Yazlığa gidelim. Hadi bakalım yazlıkta.
Arkadaşlar yazlığa gidiyoruz şu an. Gidiyoruz. Yanlış konuşmuşum. Özür dilerim. E, bu evi bedava getirmesine çok sevindim. Burada delirdim. Burayı yazlık olarak kullanacağım ben de. Evet. Şimdi buramızın girişi çok güzel. Ben burayı doldurmak istemedim canım. Burasını da doldurmuş. Çok böyle bir yer. Yani çok böyle şey olmuş. Değil mi? İki saattir içeride telefon çalıyor. Neyse. Bizim umurumuzda değil şu an. Şunlardan da koyalım. Yerimizi doldursunlar biraz. Ay bir de tablo. Ay şu tablolar çok tatlı. Güzel yani. Aç biraz duruyor. Eskiden bedava bedava tablolarımız daha güzelmiş. Baksana arı. Fıs fıs fıs. Ağrı pıs fıs fıs diye dolaşır. Burayı böyle bir tane şey köşesi yapayım, tablo. Kelebeğimizi bulamıyoruz. Heh. Kelebeklerimizi de koydalım. Sonra bir tane de büyük gelsin. Gelmesin yani. Şurayı bir biraz açabilir misiniz? Heh, büyük. Sonra birazcık daha minik. Arı. Arı. Şundan. Bunun ismini unuttum işte. Böyle bir tane duvar yaptık. Ay bence çok güzel oldu. Ben bile bükledim. Bir şey söyleyeyim mi? Ben çok fazla tablo sevmiyorum. Ondan dolayı atmak istiyorum. Gerçekten fazla tablo sevmem. Öyle ben. Ben fazla tablo çok zararlı diyelim. Bunları da koymayacağım. Evim kendisi gibi kalsın ya. Allah Allah. Bakın burası da böyle bir yer. Bahçeyi koymadım. Öf arkadaşlar çok yapmak istemiyorum. Kalemimle devam. Ya. Burayı da birazcık kalemim. Aa yeni geldi. Bu asansör çok kalitesizmiş ya. Asansörün kalitesini sevmedim. Burasından mutfak yaptım arkadaşlar. Karakterimi görmeden göstereyim bari. <gasps> Işık. Ya unuttum. Ya. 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 O L X. Yeni gelen bir şeyler var mı buna özel bir şeyler bir şeyler? Sonra bu evin tuvalet... Ha varmış varmış. <gasps> Çektim.
Şaka yapıyorum. <gasps> Burada perdenin olduğunu... Ah, çok acıdı. Hmm. Bundan bir süre asacağım. Yine ay yanlış yere koymuş. Oraya koyulmuyormuş. O yüzden ben de buraya koyacağım. Sonra buraya alt kata da koyabilirim. Bilmiyorum, bunları koymuşum. Zaten ya. Aha, kardeşimin odası burası. Tamam, şimdi birazcık daha ışıkları açalım. Detay olsun. Burası mutfak. İçleri. Ha evet. Yani hepsinin içi boş. Merak etmenize gerek yok şu an. Ama ben yine de gösterdim sizler için. Burada benim yatağım var. Burada buraları doldurmak istemedim. Burada bir tane şeyim var. Buraya çalışma masası yaptım, parfümüm. Işığı kapısına koydum çünkü ben makyaj yaparken o da benim tepemde paylaşsın. Burada tuvaletimiz var. Güzel bir tane tuvalet yaptırmak istedim ben böyle kullanışlı olsun tatildeyken jacuzzi keyfisi. Buraya minik bir kardeşimin odasını yaptırdım. Minicik yapabildim. Artık kardeşim inşallah bana kızmazsa, görmedi daha burayı. Ona da sürpriz yaptığımız videoyu sizlere de çekeceğim. Neyse. Ee, arkadaşlar yani yarın gelebilir o videoda, bilmiyorum şu an. Hmm. beş saat demiştim ya ben videonun ilk başında falan. Bir saat sonra yayınlayacağım arkadaşlar. Sen bu videoyu çekmem benim kesin bir saattir falan filan. Toca Life ile ilgili konuşacağım. Bu arada şu an sizinle evlerin ikisinin evleri de on bir dakikada bitirdik. Tam on bir dakikada bitti iki evin tasarımında. Benim de işte böyle bir tane hızım var. Ben birazcık sizlere de hızlı hızlı göstermek istedim. Çalıştım, şu anda bu evdeyiz. Yani ben bu evde evet, çok beğendim. Kardeşime de sürprizler yapabileceğimiz bu ev. Arkadaşlar isterseniz vaktimiz varken kardeşime de sürpriz yapalım. Hem beraber götürelim. Getirelim. E, öbür yaza kaldı artık burası. Yaz bitti. Biz e, kardeşime söyleyelim bakalım orayı incelesin o da. Ona da sürprizi bu videoda yapalım. Şimdi siz heyecanlanmayın falan filan diye yapıyorum bu arada. Bu arada hadi artık yüklen. Kardeşim hadi hazırlan, gidiyoruz. Nereye? Kardeşim acil giyin gel. Tamam çıkıyorum. Çık çık. Tamam, seni sürpriz bir yere götürüyorum şimdi. Ay acaba nasıl bir sürpriz abla? Çok büyük bir sürpriz ve sen istememiştin bunu. Bir abinin içinden gelmiş. Bana da sürpriz oldu arkadaşlar bu arada ama o videoyu çekemedim şu an. Çekemedim. Gel bakalım kardeşim. Burası neresi abla, gözlerimi açtım ama. Kardeşim böyle bir yere getirdim seni, tahmin et bakalım. Evin kapısından içeri girelim önce.
Burası bir tane ev. Bu ev bizim mi? Evet bizim. <gasps> Buna şaşırdım ama ne, ne evi burası? Şimdi bizim kendi evimiz var, taşınıyor muyuz? Hayır. O zaman kışlığımız. Hayır, öbürü. Yazlığımız. Evet yazlığımız. Ama burada havuz yoktur ki. Kardeşim sen onu önce düşünme, şuralar falan boş bak. Biz geleceğiz. Gelince dolduracağız oraları. Gelince biz gelince kıyafetlerimize falan mı da olacak? Bak bakalım burası nasıl, beğenmiş misin bakalım evi? Evet abla. Benim için de çok büyük bir sürpriz oldu. Hem biz büyük bahçesi var. Biz burada kuzenimle güzel güzel oyunlarımızı oynarız. Evet siz oyunlarınızı oynarsınız. Biz de ailecek keyif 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 yaparız. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomuzda ne videosu gelsin bilmiyorum. Bu yazlık evle ilgili bir tane video gelecek değil mi kardeşim? Yazlık evde kalacağız. Yani biz şimdi eve gidelim. Valizlerimizi falan hazırlayalım kardeşimle. Sonra da sizlerleyiz zaten. Bay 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 bay. Bay bay arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like. Like like like. Like like like. İşte. Abuş da olun abuş. Evet abone, abone olun. Tam abone olsunlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geldik. Bay bay. Bir sonraki videoda tekrardan görüşeceğiz ama. Ay çok çok abarttım. Herkes çıkmıştır zaten. Bye.